Merhaba arkadaşlar, ben Muhammed, kanalıma hoş geldiniz. Bu sefer Age of History ikinin yeni bir bölümüne daha karşınızdayım. Age of History ikide rastgele ülke doldurma serimize, serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Şimdi videomuza geçelim. Hatırlarsan en son e, Guyana'ya savaşmıştık ve toprağının yarısı kalmıştı. Bu bölümde onu bitireceğiz. Ondan sonra arkadaşlar belki Estonya'ya saldırırız. Oradan sonra belki direkt Bulgaristan'a girebiliriz. E, Bulgaristan'a gittikten sonra ise arkadaşlar direkt Yeni Zelanda, ondan sonra oradan Anadolu'ya doğru ilerleyebiliriz. Ee, bakalım ne olacak bu bölümde. Şöyle bir üç yüz bin paramız var arkadaşlar. Hemen bununla biraz da ordu basacağım ben. Daha yirmi iki turumuz varmış arkadaşlar. Biraz tur atlayalım. Ondan sonra bence diyorum ki ben arkadaşlar direkt Yeni Zelanda'ya saldıralım. Zaten aramızda bayağı fark var yani. Evet arkadaşlar, hemen savaşımızı ilan ettik. Bu bölüm yani direkt Guyana'yı alıyoruz. Guyana bitti şu anda. Bakalım, evet bitti. Bütün toprağını alabiliriz muhtemelen. Evet aldık, gayet güzel oldu. Hemen asimilemizi yapıyoruz. Artık dünyanın büyük bir gücü olduk arkadaşlar. Ee, şimdi direkt Yeni Zelanda sınırlarımıza, yok lan bu Venezuela. Direkt Yeni Zelanda sınırlarımıza gidiyoruz. Oğlum Venezuela nerede? Pardon, evet buradaymış. Şimdi ben bayağı bir ordu çıkarmam gerekecek. Zaten enflasyon da yiyoruz görmüş olduğunuz gibi. Direkt ben ordular çıkarayım hatta. Evet arkadaşlar, bütün sınırlarımıza yirmi bin orduları yığdık. Buraya da kırk bin. Şu anda eksideyiz arkadaşlar. İnşallah alabiliriz. Toplam ne kadar ordumuz varmış hemen bakıyorum. Ee, yüz elli bir bin ordumuz var arkadaşlar. Bence bilmiyorum yani yüzde yüz yetecektir diye tahmin ediyorum. Hemen savaşımızı ilan ettik. Buraya bir yirmi bin gönder. Buraya da bir yirmi bin gönder. Evet arkadaşlar, Yeni Zelanda ile barış yaptık. Bayağı güçlü çıktı. Ben de o yüzden dedim direkt barışımızı yapalım. Bir sonraki savaşımızda bitiririz kendisini. Çünkü bayağı güçlüydü arkadaşlar. İnanılmaz derecede. yüz elli bin ordu yetmedi. Bakalım ne kadar ekonomisi kaldı. Yine gü- güçlü yani arkadaşlar. Bence bu sefer yüz elli bin orduyla yenebiliriz diye tahmin ediyorum. Yine bize enflasyon... Bu ne lan? Ekvator Ginesi. Arkadaşlar ben diyorum yine enflasyon yenene kadar biz para basalım. Ondan sonra yine ordu e, koymaya devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, bir milyon paramız oldu. Oyunun yedinci sırasını yükseldik. Ee, ben diyorum yine ordulara basmaya devam edelim arkadaşlar. Şu şekilde. Görmüş olduğunuz gibi yüz kırk dört bin ordu yaptık. Bence bu sefer yetecektir diye tahmin ediyorum. Savaşımızı ilan ettik. Yine eksiye düştük bu arada biz.
Evet arkadaşlar, Yeni Zelanda'yı aldık. Beni bayağı uğraştırdı yine e, İbiş'in oğlu. Ama aldık artık sonunda, yani komple alabiliyoruz. Çok güzel. Elimize ne kadar ordu kaldı bakalım. yüz elli bin orduyla gittim ben. on altı bin ordu kaldı. Ben altı bin de bastım arkadaşlar ordu şuralardan, yani savaşın içerisinde. Yani yüz elli bin ordudan on bin ordu kaldı diyebiliriz elimizde. Çok güzel. Şimdi hemen bir tane daha teknoloji puanımız gelmiş, onu da verelim. Şimdi dünyanın yedinci sırasındayız ve bayağı güçlendik arkadaşlar. Artık belki bir sonraki bölümde Anadolu'ya gideriz. E, muhtemelen de gideriz yani, Kıbrıs'ı alırız falan filan. Anadolu'nu İstanbul'a alsak <laughs> bence yeter. E, ondan sonra zaten e, finali yaparız yani. Çok da uğraşmamıza gerek yoktur diye tahmin ediyorum. Mesela Solomon Adaları, Estonya. Mesela Estonya ultimatum gönderemiyorum. Neyse boşver. Evet arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün burada sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Kanala abone, video like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.